Sen de.
O ses ne? Dolaptan geliyor.
Ses mi? Ne sesi? Ben hiçbir şey duymadım. Ne duyduğunu düşünüyorsun?
Tıklatma. Biri varmış gibi.
Ama kimse yok.
Kontrol etmek istiyorum. Beni korkutuyor.
Ama neden yine? Sana ne oldu birden ya? Dolapta iç çamaşırlarım var.
Benden bir şey mi saklıyorsun?
Neden sadece bana güvenmiyorsun? Neyi yanlış yaptım? İstediğim sadece benimle olmanı istemiştim.
Öyle oldu diyelim. Burada bitecek mi?
Dolaba niye bu kadar taktın ki?
Sadece tıklatmanın sebebini merak ediyorum.
Sadece bu dünya, sadece bu dört oda sana yetmeyecek değil mi? Neden benimle kalmayı denemiyorsun? Anlıyorum. Yine bu dolabı kontrol mü etmek istiyorsun? O zaman et. Bak bakalım ne varmış.